Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane transfer haberinden bahsedeceğim. İlk önce Fenerbahçe, ikincisi ise Galatasaray'a olacak bu transferler. İlki hemenden bahsedelim. Öncelikle Fenerbahçe sonunda bombayı patlatıyor arkadaşlar. Transfer dönemine çok yavaş giren Fenerbahçe Leroy Sané'ye karşı ilk hamlesini yaptı. Fenerbahçe Lig 1 ekiplerinden Jonathan David'e resmi teklif yaptı. İşte size detayları açıklıyorum arkadaşlar. Fransa Lig 1 ekiplerinden Lille forması giyen Kanadalı golcü son yıllarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti biliyorsunuz. Geçtiğimiz sezon 26 gol atan Jonathan David Avrupa devlerinin radarındayken şimdi Fenerbahçe'nin listesinin en üst sırasında. İddiaya göre Fenerbahçe Lille'e resmi bir teklif gönderdi. Teklifin detayları henüz açıklanmasa da yönetim bu transferi teknik direktör için öncelikli hale getirmiş durumda. David'in menajeriyle de temas kurmuş durumda. Neden bu transfer önemli biliyor musunuz Fenerbahçe için? Çünkü birincisi David, Musa Sow'dan sonra Fransa'dan gelen golcü bir futbolcu. Fenerbahçe için de yani Fransa'dan gelen topçular iyi geliyor normalde. Hızlı, bitirici, yüksek bir forvet. Hayır, hızlı ve bitiricili yüksek bir forvet. Fenerbahçe'nin hem Avrupa'da hem Süper Lig'de Fenerbahçe belki de Şampiyonlar Ligi'ne taşıyacak bir topçu. Onun için Süper Lig'de ve Şampiyonlar Ligi'nde iyi iş yapacak bir topçudur. Sizce Fenerbahçe'ye gelmeli mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın ve bu transfer sürecini birlikte takip edelim. Abone olun, bildirimleri açın, transfer nabzını yoklamaya devam edelim. Şimdi ikinci haberimize geçiyoruz arkadaşlar. İkinci haber ise Galatasaray'dan bir yıldız transferi geliyor. İlki Leroy Sané'di, ikinci yıldız transfer İlkay Gündoğan. Manchester City'nin yıldızı İlkay Gündoğan Galatasaray ile büyük ölçüde anlaştı. Bu transfer resmileşirse Süper Lig tarihine geçecek transferlerden. Çünkü Almanya milli takımının kaptanı, Manchester City efsanesi, Barcelona'da forma giymiş. Şu anda aktif Manchester City forması giyen bu maestro İlkay Gündoğan bence Lemina ve Torreira ile müthiş bir uyum sağlayacaklar. Türkiye Ligi'nde başarılı olacağından şüphem yok. Şampiyonlar Ligi'nde de büyük bir ihtimalle iş yapar. Çünkü tecrübesi olduğundan dolayı. İlkay Galatasaray taraftarına sıcak baktı ve Türkiye'de futbol oynamak istediği konuşuluyor. Bir röportajında hatırlıyorsunuz bilmiyorum ama Türkiye'de bir gün oynamak isterim diyordu. Galiba o gün bugün bu sene olacak. Sizce İlkay Gündoğan gelmeli mi Galatasaray'a? Nasıl fayda sağlar mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.